Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için kesme irmik tatlısı tarifimi hazırlıyorum. Malzemelerimizi hazırlayıp başlayabiliriz. Öncelikle şerbeti için orta boy tencerenin içerisine üç su bardağı su, iki buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Bardaklarım standart ölçüdedir. Toplamda iki yüz milimlik su bardağı kullanıyorum. Şerbetimizi hazırlamak için hafif çırpıp orta ateşte toplamda on beş dakika boyunca pişirmeye bırakacağım. Şerbetimizin kıvamı çok önemlidir. on dakika sonra içerisine çeyrek limon suyu ekleyeceğim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Yoğurma kabımın içerisine yüz yirmi beş gram margarin ekliyorum. Evlerinizde varsa tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Margarinimiz eriyene kadar elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Önceden margarini eritiyorum hamurumun kıvamını güzel ayarlayabilmek için. Daha sonra diğer malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı Hindistan cevizi, üç çay bardağı unumu yavaş yavaş ekliyorum. Yoğurmaya başlamadan önce içerisine bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ekledim. Seri bir şekilde hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Mümkün olduğu kadar hamurumuzu dört beş dakika boyunca yoğuralım. İçerisinde sıvı yağ kullanmadığımız için elimize yapışabilir. Hemen dengelemek için masamın üzerine bir miktar un serpiyorum. Kabaca hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Hamuru yoğurma işlemim toplamda dört beş dakika sürdü. Söylediğim gibi ne kadar uzun süre yoğrulursa o kadar e, iyi sonuçlar elde ederiz. Kabaca hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Bu kısımda undan yardım alabilirsiniz elimize yapışmaması için. Hamurumuz kıvamına geldikten sonra elimizi bırakacaktır. Kıvamını alması yeterli. on dakika boyunca kaynamış olan şerbetimin içerisine çeyrek limon suyu ekliyorum. Ortalama beş dakika boyunca daha kaynamaya devam edecek. Limonumuzu da ekledikten sonra beş dakika boyunca şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Daha sonra mutlaka altını kapatıp bir köşede soğumaya bekletelim. Şerbetimizi soğuk kullanacağız. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu bezeler haline getirelim.
Yoğurmuş olduğum hamurumu parçalar haline getiriyorum. Daha sonra bezeler haline getirip silindir şeklinde yuvarlayacağım. Bu kısımda undan yardım alabiliriz elimize yapışmaması için. Hemen seri bir şekilde bezelerimi silindir haline getiriyorum. Tüm bezelerime aynı işlemi uygulayacağım. Bezelerimizi silindir haline getirdikten sonra küçük küçük parçalar halinde keseceğiz. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zamanki gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı yorumlarda bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Silindir haline getirdiğimiz bezelerimizi küçük küçük parçalar haline getirdik. Daha sonra bol miktarda irmikle buluşturuyorum. Bu kısım çok önemlidir. E, kestiğimiz parçaları bol miktarda irmikle bulayalım. Ebatları e, hiç önemli değil. Dilediğiniz ebatta boyutta kesebilirsiniz. Ama ne kadar küçük olursa o kadar lezzetli olur. Piştikten sonra üzerine şerbet ekleyeceğimiz için hafif şişme yapabilecek. Bu yüzden göz kararı bezelerimizi ayarlayalım. Tüm bezelerime aynı işlemi uyguluyorum. Silindir halinde yuvalamış olduğum bezelerimi küçük küçük parçalar haline getiriyorum. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Çok kolay bir tarif, dakikalar içerisinde hazırlanıyor. Mutlaka denemelisiniz, tavsiye ediyorum. Tarifim tamdır. Açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz kurabiye hamurlarımızın tamamını irmikle buluşturduk. Daha sonra borcamımın içerisine hafif aralık bırakarak diziyorum. Dilerseniz büyük boy fırın tepsisinde kullanabilirsiniz. Bir de bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Masamın üzerine bir miktar irmik serptim. Bezemin tamamını silindir haline getiriyorum. Parçalar haline getireceğim. Küçük küçük parçalar haline getirdikten sonra irmiğe bulamadan tepsime dizeceğim. Hazırlamış olduğumuz kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış altı yüz ayar yüz seksen derecelik fırında ortalama otuz otuz beş dakika boyunca pişireceğim. Kurabiyelerim toplamda otuz dakika boyunca pişti. Üzerine ılımış olan şerbetimi ekliyorum.
Mutlaka tatlımızın e, şerbeti ılık olması gerekiyor. Aksi takdirde hamurlanma olabilir. Fırından çıkarmış olduğum tatlımın üzerine şerbetimin tamamını tüm yüzeyine gelecek şekilde yayıyorum. on dakika bu şekilde bekleyecek. on dakikanın sonunda ters düz yaparak tekrardan bekleteceğim. Tersine çeviriyorum. Ters tarafının da içerisine bol miktarda şerbetini çekmesini sağlayacağım. Daha sonra iki üç saat boyunca mutlaka tatlımızı dinlendirmemiz gerekiyor. Şerbetinin tamamını içerisine çekebilmesi için. Dilerseniz bir gece boyunca da bekletebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. İnanın daha lezzetli oluyor. Dinlenen tatlımın üzerini bol miktarda Hindistan cevizi ile süslüyorum. Dilerseniz ceviz veya fındık da kullanabilirsiniz. Rondodan geçirmiş olduğumuz cevizler ve fındıklar da çok yakışacaktır. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir tarif hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Hemen sizler için şöyle göstermek istiyorum. Çatalımı değdirmeden tatlım dağılıyor. O kadar güzel şerbetin içerisine çekti. Yakından da göstermek istiyorum. Muhteşem bir şekilde şerbetin içerisine çekti. iki üç saat boyunca dinlenmesi yeterli olacaktır. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Afiyet olsun.